Merhaba değerli izleyiciler, sizlerle Makedonya'da oturum izni nasıl alınır detaylıca, ayrıntılı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Birçok kişi bu konuyla ilgili soru soruyor. Biliyorsunuz yaklaşık 8 yıldır Makedonya'da şirket kuruluşu ve oturum izni gibi konularda faaliyet gösteren bir şirketimiz var. Armoni Media Du. Burada henüz gelmiş, 3 ay olmuş, Makedonya'da bir yıl bile yaşamamış kişiler internet siteleri kurarak danışmanlık yapıyorlar. Bunlara dikkat edin. Bunlar danışman filan değil. Bunlar komisyoncu. Birçoğu bir avukata veya bir muhasebeciye sizi yönlendiriyor. Sonrasında ise ilgilenmiyor. Ve doğru bilgileri hiçbir şekilde sizlerle paylaşmıyorlar. Örneğin diyorlar ki Makedonya'da alacağınız oturum izniyle tüm Avrupa ülkelerine vizesiz seyahat edebilirsiniz diyorlar. Böyle bir şey yok. Bu yalan. Makedonya'da alacağınız oturum izniyle sadece Makedonya'da ikamet edersiniz. Bu ikamet izni bunu içermektedir ve o kimlik kartıyla da Avrupa ülkelerine vizesiz filan gidemezsiniz. Gitmek için vize almak zorundasınız. Sadece Türkiye'deki gibi öyle 3 ay 4 ay beklemezsiniz. Bir hafta gibi bir süre içerisinde vizenizi alırsınız. Bir başka uydurmasyon şey ise 3 yıldan sonra Makedonya kalıcı oturum izni veriyormuş. Böyle bir şey yok. En az 5 yıl yaşayacaksınız. 5 yılın ardından sigortanızı düzgün bir şekilde yatırdıysanız ve yılda bir ay en fazla çıktıysanız Makedonya size kalıcı oturum izni verir. Başka bir yalan daha, şirket kurana işte vatandaşlık izni veriliyormuş. Böyle bir şey yok. Ülkede en az 7-8 yıl yaşamak zorundasınız. 7-8 yılın ardından şartlarınız uygunsa Makedonya size vatandaşlık izni verecektir. O yüzden Üsküp'e geldiğiniz zaman çok dikkatli olmanızda fayda var. Biz yaklaşık 30 yıldır muhasebecilik yapan bir aileyle bu işi yapıyoruz. Onlarla ilerliyoruz. Avukatımız yine aynı şekilde. Ve bizim Üsküp Haber adında bir haber kuruluşumuz da var. Yani burada kurmuş olduğumuz şirketimizin ana faaliyet alanı da zaten danışmanlık. Adam asansörcülük yapıyor, hiç alakası yok ama gitmiş internet sitesi kurmuş, danışmanlık işi yaptığını söylüyor. Veya 4 ay önce, 5 ay önce gelip yerleşmiş, henüz oturum iznini yeniletmemiş bile vatandaşlık başvuruları yaptığını söylüyor, danışmanlık yaptığını söylüyor. İnternet sitesine baktığımızda ise sözde 300 kişiye oturum izni almış, 500 kişiye şirket kuruluşu yapmış. Ticaret odasına gitsek sorsak gülerler. Çünkü böyle bir şey yok. 8 yıldır biz buradayız. Böyle bir yoğunluk görmedik. Belli ki oraya yalan yanlış bilgilerle bir şey eklemiş.
Eklediği şeylerin birçoğuna baktığımız zaman da zaten yapay zeka ile oluşturduklarını görüyoruz. Makedonya ile ilgili gerçek bilgiler yok. Bunu da nereden anlıyoruz? Örneğin biyometrik fotoğraf isteniyormuş oturum izni başvurusunda. Düpedüz yalan. Fotoğrafı İçişleri Bakanlığı'nda göçmen bürosundaki ekipler çekiyor. Sizin oturum izni başvurusunda herhangi bir fotoğraf filan vermenize gerek yok. Oturum izni ile ilgili belgelerle hangi belgelerin gerektiğini de merak ediyorsanız açıklamaya bir link bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Üsküp'e geldiğinizde özellikle biz size yardımcı oluruz diyenlere, daha uyguna yaparız diyenlere dikkat edin. Makedonya'da şirket kurdurmanın bedeli aşağı yukarı 1000-1500 euro arasıdır. Oturum izni ücretleri de yaklaşık 750 ile 1000 euro arasında değişmektedir. Evrakların yoğunluğuna bağlı olarak. Bu rakamların altında veya üstünde herhangi bir işlem yapacaksanız yine mutlaka bir fatura isteyin. Elden ödeme yapmayın. Biz faturamızı kesiyoruz ve tekrar ediyorum. Ana faaliyet alanımız yaklaşık 8 yıldır şirket kuruluş oturum izni ve medya danışmanlığı. Türkiye'nin sayısız birçok gazetesine, televizyon kanalına da zaten danışmanlık veren birisiyim. Geçmişte benim sütten ağzım yandı. 8 yıl önce yerleştiğimde birçok konuda bizi kandırmaya çalışanlar oldu. Sonrasında biz her şeyi öğrendik, işleyişi öğrendik ve Türkiye'den buraya gelecek arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize yardımcı olmak için de bu işi yapmaya başladık. Geçmişte inanın bana birçok arkadaşımızın sorunlar yaşadığını gördük. En basit bir örnek vereyim. Şirket kurduracaksınız. Evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Parayı teslim ediyorsunuz. Karşı taraf size diyor ki bu şirket ticaret odasında varmış. Aynı şirket. Bunu onaylayamıyoruz. Evraklar yeniden düzenlenecek, bir kez daha para verin. Oysa inanın 1 euro bile masrafı olmayan bir işten 500-600 euro dolandırılan kişilere şahit olduk. Veya birçok kişi bize ulaşıyor, bizden bilgi alıyor, evrak listesini soruyor, yardımcı oluyoruz, güvenilir bir emlakçıya yönlendiriyoruz. Sonrasında gidiyor Türk çarşısında birilerini buluyor, daha ucuza şirket kurduracağını öğreniyor, gidip kurdurmak istiyor. Şirketi kuruluyor, oturum izni başvurusu konusunda sorun yaşıyorlar, evraklarında problem yaşıyorlar ve bize tekrar ulaşıyorlar. İşte Sadık kardeşim, Sadık Bey, biz sorun yaşadık. O arada diyorum ki işlemlerinizi biz başlatmamışız. Kimle bu işlemleri başlatmışsanız gidin onunla devam edin. Öyle ya, biz başımıza iş alacak değiliz. Adam kalkıp diyecek ki sen benim müşterimi, müvekkilimi almışsın. Dolayısıyla biz kimsenin başladığı bir işi almayız. O yüzden biz sizi uyardık. Bu konular hakkında bilgi verdik. Siz inatla gittiniz onlara yaptırdınız. Tanımayız etmeyiz. Dolayısıyla kiminle başladıysanız gidin onunla devam edin. Ulaşamıyorum diyor. O zaman git diyorum Büyükelçiliğe, Makedonya Ticaret Odası'na şikayet et.
Gidiyor şikayet edecek, hatta savcılığa kadar gidiyor. Ama elinde bir fatura olmadığı için, ödeme yaptığına dair bir belge olmadığı için takipsizlik kararı veriliyor. Türkiye'ye gidiyor, şikayetçi oluyor. Orada da savcılık takipsizlik kararı veriyor. Çünkü elinde fatura yok. O yüzden arkadaşlar, fatura her şeydir. Makedonya'ya geldiğiniz zaman bir şirket kurduracaksanız danışman dediğin şehrin neresinde iş yapılır? Hangi dükkanı tuttuğun zaman, kiraladığın zaman müşteri potansiyeli yüksektir, bunları bilecek. Adam bunları bilmiyor. Yerleşeli zaten 3 ay olmuş, 5 ay olmuş. Şehri keşfedememiş bile. Gidiyor danışmanlık sitesi kuruyor, danışmanlık yapmaya kalkıyor. Faaliyet alanına bakıyorsun, şirketinin alakası yok. Çünkü kendisi bu işlemi yapmıyor. Komisyonculuk yaparak bir avukata, bir muhasebeciye yönlendiriyor. Herhangi bir sıkıntı olması durumunda da o muhasebeciye, o avukata ulaş ki ulaşabilirsin. Büyük sıkıntılar var. Büyük problemler var. Ve ben üzülüyorum. Üsküp Haber adında da bir yayın kuruluşunun genel yayın yönetmeni olduğum için bize çok haber ulaşıyor. Geçen Büyükelçilikteydik. Dikkatli olsunlar dediler. Çünkü dolandırılan çok fazla kişi var. Bu konuyla ilgili de bir haber yapın dedi oradaki arkadaşlar, Büyükelçilikteki. Ben de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Zaten bizim Üsküp Haberimizin kuruluşu ve bu danışmanlık işine başlamamız da 7-8 yıl önce dediğim gibi kandırılmıştık. Bizi kandırmaya çalışanlar olmuştu. Bunu değerli Büyükelçimize anlatmıştık. Değerli Büyükelçimiz de siz her şeyi biliyorsunuz. Burada Üsküp Haber olarak devam edin. Aynı zamanda da başkalarına yardımcı olmak için zaten danışmanlık işi yapıyorsunuz ve bu işi yapmaya devam edin demişlerdi. Medya danışmanlığınızın yanında bu işi de yapın demişlerdi. Kendisinden Allah razı olsun. Bize her konuda da destek veren bir hanımefendiydi. Dolayısıyla tekrar tekrar ediyorum ve bu videoyu kapatmadan önce bir kez daha uyarıyorum. Mutlaka yaptığınız işlemlerde fatura isteyin. Danışmanlara, avukatlara dikkat edin. Buraya geldiğinizde yoksa mağdur olursunuz. Makedonya'da şirket kuruluşu ve oturum izni gibi konularda benimle bilgi almak için, şirketimizden hizmet almak için de açıklamaya bıraktığım WhatsApp numarasından ve internet sitemizin linkinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı da unutmayın.